Londra'da sonbahar.
Londra. Londra.
Gerçekten her mevsimin çok farklı bir güzelliği var. Her mevsim ayrı bir güzel. Şimdi bizim evin yakınında bir Türk restoranı vardı. Oraya pide yemeye gittik sabah. Yani ilk defa denedik. Ya bilmiyorum, tadı hiç Türkiye'dekiler gibi gelmiyor. Buradaki hiçbir şeyin tadı. Değil mi aşkım?
Seninki biraz mental. Ama bu konuda haklısın.
Mental değil.
Çok bir şey yoktu yani. Bir numarası yoktu o kadar.
Ya bir de şey, burada malzeme çok bol, ona diyecek bir şeyim yok. Mesela bir döner alıyorsun üç dört kişilik porsiyon Türkiye'dekine göre.
İki kişilik diyeyim.
Bayağı çok. Benim benim gibi biri için üç dört porsiyon. O kadar çok et koyuyorlar. Yani ekmek kayboluyor. Ama malzemenin tadı tuzu yok. O yüzden ne bileyim, mesela Çağatay kuşbaşılı pide yedi. Ben hiç sevmem. Ama çok garipti ya, kuşbaşılı pide değildi o yani. Ne kadar yapmak isteseler de. Bir tek Angel'da bir Bursa İskender kebap evi var. Oranın İskender'i çok güzel. Yani şeyi de güzeldi, ızgarası da ama.
Fena değil evet.
Yani güzel orası, evet. Angel Islington'da.
Yiyoruz işte ya.
Şimdi dönüşte de ormandan yürüyelim dedik. Çok güzel. İnsanlar böyle köpeklerini alıyor, bebeklerini alıyor. Ve bu şehrin her mahallede var böyle orman. Yani her mahalle demeyeyim de güzel <laughs> mahallelerde var yani. Bir daha söyle.
Şu an muhtemelen bu ormanlar için en güzel zaman. Her yer.
Evet, renk cümbüşü böyle. Ama ilkbaharda da güzel oluyor. Her mevsimin ayrı bir güzelliği var. Kar yağar umarım bu sene. Bir de onu görelim.
Değil mi?
Değil mi?
Değil mi? Değil mi? <laughs> Ah, deşarj etti orman beni. İyi oldu yediklerimizin üstüne eve yürümemiz. Sakin. Hafta içi. Evet, zaten buralar hep sakin. İnsanlar çok.
Buraya sakin ya.
Evet.
Kafa dinlemek istiyorsan.
Bir tek bir cadde var, o restoranların olduğu, barların olduğu. Onun dışında ara mahalleler hep sakin. Orman da öyle. Wow. Dan dan dan. Cheers. Toplarımızı çekelim. Gülle. Bunu gönderiyorlar yukarıdan. Yolunu buluyorsun. Çok eski bin sekiz yüzlerden kalma bir pub. Artık check please yaptılar bize. Gidiyoruz evimize. Yukarı çıkalım artık. Yürüyüşe çıktık. Bir şeyler aldık eve. Eve dönüyoruz. Arkadaki Halloween dekorasyonlarına bak. Hala kaldırmamışlar. Çağatay Bey yorgun.
Evet.
Artık havalar üç buçuk dört gibi kararıyor burada. Bu da beni uykulu yapıyor. Herkes uykulu şu an. Hava karardı neredeyse. Günü gitti zaten. Işık gitti.
Saati söylesen havanın kararmasının anlamını anlayacaklar.
Saat kaç ki şu an? Dört buçuk.
Şu an saat dört falan yani.
Dört buçuk, beş olmak. Beşte zaten kapkaranlık oluyor. Evlerin içi zaten daha da karanlık. Tam uyumalık. Yani insanı sürekli uykulu yapıyor. Bu da hiç hoşuma gitmiyor. Neyse. Çagi.
Ee, işten çıktım şimdi. Markete geçeceğim. Hava gördüğünüz gibi kapkaranlık oldu. Artık beş olmadan kararmaya başlıyor. Markete gidip deterjan alacağım. Market kapanmadan. Tost tarçını bakınıyorum ama bulamadım. Baharatlarını orada yok. Pasta malzemelerini orada mı? Olabilir. Ne bakalım. Şimdi çıktım. Sizi de benimle götürmek istiyorum. Bir markete uğrayacağız. Sonra burada güzel bir bebek mağazası var. Oradan bir küçük yeni doğmuş bebişe hediye bakacağız. Hiç de anlamam ama oradaki kadından birkaç öneri isteyeceğim. Belki bir kahve içeriz kilisenin orada. Öyle. Şurası bizim sinema salonu. Burada sinemalar böyle açıkta. A V M içine sokulmamış. Güzel kafeler var ileride. Ben de içinden birine oturacağım. Şimdi kilisenin hemen yanında, şu az önce gösterdiğim sinemanın yanında bir Planet Organic diye bir market var. Onun ayrıca kafe bölümü var. Organik kahve yapıyorlar. Oradan bir kahve aldım kilise manzarasıyla. İzliyorum, oturup dinleniyorum.
Şu arkamda gördüğünüz yer bir kilise ama içini restoran yapmışlar. Burada bir zincir restoran var. Steakhouse'cu Miller and Carter diye. İçini güzel dizayn etmişler. Dersek bir gün oraya gidince sizi de götüreyim bir dahaki sefere. Güzel dizayn etmişler. Şöyle bir kutuya koydular. O kadar tatlı ki. Çok beğendim. Çok tatlı paketlediler. Tam da istediğim gibi bir şey buldum. Birazcık yeni doğan bir bebek ama yeni doğan kıyafet almak istemedim. Herkes almıştır. Bir tık böyle bir yaşa uygun aldım. İleride de giyer işte bir yaşına kadar. Zaman dilimi daha geniş olsun istedim. Sonbahar manzaraları. Ara sokaklar böyle. Ana cadde çok gürültülü. O yüzden arka sokaktan yürüyeyim dedim. Ara sokaklarda da hiç kimse yokmuş gibi başka bir evrene geçiyorsun. Aslında bir sokak üstü ana cadde. Oh, iyi geldi bu yürüyüş bana.
Bak bunu aylık kırk bir lirayla alabiliyorsun. Ama onun için bir şart gerekiyor mu?
Telefon operatörler de.
Evet.
Bizim operatör de kırk elli pound'a aldırıyor da.
Ya bin liraymış mesela. on altı Pro Max bin yüz doksan dokuz sterlin. Bu on beşler var.
on beş ne kadar satıyor? yedi yüz.
yirmi dokuz sterlin.
Aylık yirmi dokuz, on iki ay galiba. Dokununca fiyat yok.
on dört Plus altı yüz doksan dokuz lira. iPhone on dört.
Benim telefon nerede? on üç, on üç satıyorlar mı acaba?
Senin telefon yok.
<laughs> Miladı geçti. Ben memnunum. Still down.
Burada aylık otuz altı ay, otuz altı ay yetmiş bir.
Yet. otuz altı ay yetmiş bir. Bu da mı aynı? Dur bir tıklayalım.
Bu da altı yüz Mac Mini.
Mac Mini'ymiş bu.
altı yüz pound.
altı yüz.
Hiçbir şey
Bir şey söyleyeceğim. MacBook'lardan şeyler, düz laptop olanları daha ucuz, daha pahalı.
var. iMac var.
iMac'ler daha ucuz.
bin iki yüz doksan. Daha pahalı. bin iki yüz doksan dokuz.
Tam da yani iMac büyük en azından ekranı falan, ben anlamadım.
Baksana şuna ya, çok büyük.
Gel bir de şey küçüklere bakalım.
Etrafı
MacBook Pro.
yirmi altı yüz.
Aylık elli dört altmış üç. otuz altı ay ama.
Bu da on altı inç.
Şuna bir bak bakalım.
iki dokuz yüz doksan dokuz.
Bunlar, bu büyükmüş ama ya. Şu boy iyi ya. Taşıması da rahat oluyor. Bu ne?
iMac bunu göstermiştik sanki ya. Şeyde.
Hepsine basmak istiyorum. Klavyesi çok güzel. İşte Apple'ın da busu var. Dokunuş çok iyi.
Bak kulaklar orada.
Çağatay kendine son model aldı. Neydi seninkinin modeli aşkım?
AirPods şu şundan. Her yerde elektrik çarpıyor beni ya.
Beni de çarptı.
Şu arkadaşlar.
Ne kadar?
Buradaki fiyatını bilmiyorum. Ben bayağı uygun almıştım da. Buradaki fiyatını bilmiyorum.
Nasıl uyguna aldın ya?
Bayağı uygun aldım.
AirPod Max. Ha, deneyebiliyorsun da beş yüz pound. Denemek istemiyorum, kim bilir kaç kişi takmıştır onu kulağına.
Bir dinleyeceğim.
Hayır ya, kirlidir o. Hızlı charger'ım bozulmuştu. yirmi pound'a bunu aldık. Ayaküstü ödedik.
Pahalı be.
Ama çok hızlı.
Pahalı mı?
Benimki de kopmak üzere, risk almak istemedim. Şans eseri bir Apple'a girdik.
Neyse işte aldık. Ayaküstü.
E şimdi biz adam neyi bekliyoruz?
Para üstü.
On.
bir lira para üstü vereceğim.
Ah, so sorry. Thank.
Do you want me to print out a receipt as well, or just email?
That's okay. Thank you so much. We don't need.
Do you want a receipt? Because of you get the warranty, so I can email it over if you'd like.
Okay, let me write down. Şimdi bu senin notların için falan da ya.
Neylerim için?
Not falan alırsın.
Not. Ne not var?
Derslerini Marcelo diyor sana.
He.
Derslerini schedule yap lütfen. <laughs> Aa bak bu da çok iyiymiş. Aşkım sen buna dokununca açılıyordu. Ben dokundum. Kaçmış onun fiyatı küçük olanı? on yedi pound.
dört yüz doksan dokuz.
Aylık on, on yedi pound. Aslında çok mantıklı biliyor musun? MacBook'tan da mantıklı. Ben hafif olması <laughs> benim için önemli.
Ya biz öyle çok fazla
Ya artık tezimi de yükledim. Gerek yok bence ya.
teknolojiden de anlayan insanlar olmadığımız için ay ayaküstü çekiyoruz öyle işte.
Ha, çok umurumda da olmuyor benim. Holland Barrett'a geldik.
Benim favori yer.
Çağatay'ın favorisi. D vitaminimiz yedek var mı? Bitmek üzereydi.
Var aldım. Aldım. Sen?
Gingerbread Man. Aa, bize alalım mı bunlardan?
Hayır.
Bunu alalım mı? Çağatay. Çağatay bunu alalım mı? Benimki şeyle.
Bana bundan alırsın.
Ama nasıl Halloween'u sallamışlar? Aa,
Bitti çünkü yani, olabilir mi?
onu bu kadar erken başlamıyorlar Halloween'a. Neyse. Hadi gidip görelim. Resmen kar yağıyor.